Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün Akıncı dizisinde özel olarak tasarlanmış olan motosikletin ne olduğunu beraber inceleyip bulmaya çalışacağız. Diziyi sadece motosiklet kullanıp İstanbul'da gezen bir süper kahraman olduğu için bir bölüm kadar sabretmeye çalıştım. Umarım daha iyi yerlere gelir, umarım daha iyi işler yaparlar. Türkiye'de bu tarz işlere ihtiyacımız var. Ne olursa olsun böyle şeyler üstüne koya koya daha iyi noktalara varacaktır diye düşünerek onların bu alanda devam etmelerini istemekten başka yapılacak hiçbir şey yok. Şimdi gelelim bu dizideki motosikletin ne olduğu hakkındaki varsayımlarımı, bu varsayımlarımı neden yaptığımın nedenlerine. Evet, birazcık şey bir cümle oldu ama onu uzun bir cümle oldu. Şimdi arkadaşlar öncelikle motosikleti dediğim gibi dizi için özel olarak yapmışlar. Böyle bir motosiklet zaten yok. Zaten neden olsun? Çünkü yani tasarımını yapan belki usta kişilerdir. Belki piyasada çok sevilen abilerdir. Giydirmek istemiyorum ama abi göz var, nizam var yani hani bir Batmobile'e bak, bir Akıncı'nın motoruna bak. Olmuyor yani. Pek hoş olmamış. Neyse, dediğim gibi bu bir öncü bir dizi olarak düşündüğümüz zaman belki iyi yerlere gelecektir daha fazla diye düşünerek çok kötü, çok olumsuz eleştiri yapmak istemiyorum. Birkaç forum sitesinde olayı araştırmaya çalıştım. Motosikletin ne olduğu ile ilgili belki birileri bir şeyler paylaşmıştır diye. Ya abi sette birisi de mi hani bir ne bileyim topluma yararım olsun, motosiklet budur, bu bundan olmuş, bu bundan işte falan. Hiç böyle bir paylaşım görmedim. Ondan sonra dedim ki ya şu motor bir bakalım ya. Neyi var motorun? Ne özellikleri var? Tabii ki de dizideki özelliklerinden bahsetmiyorum. Yani ne bileyim mesela arka taraf tek maşaydı. Bu zaten tabii özel olarak yapılabilecek bir şey bu da. Ama arka tarafın tek maşa olması durumu direkt ve direkt benim aklıma bir markayı getirdi. Siz bu markayı biliyor musunuz? Biliyorsanız videonun devamına gitmeden bu markayı yorumlarda paylaşın. Ya da sizin aklınıza gelen böyle bir marka varsa onu yorumlarda paylaşın. Devam edelim. Arka taraf tek maşaydı. Motorun arkasındaki lastiğin ebatı çok büyüktü. Yani 200 üzeri gibi duruyordu. Ayaklıkları, ayak peglerine baktığım zaman böyle birazcık yani spor motorla naked bir motor arasında bir yerdeydi. Yani bir racing'le naked arası böyle garip bir noktadaydı.
Biliyorsunuz ki bu marka garipleşmeyi seven bir marka, bahsedeceğim marka, ama dediğim gibi bu benim çıkarımım. %100 bu markadır diye bir iddiam yok. Ondan sonra dedim ki ya bu motorun bir de ön tarafına bakalım ne var? Tabii ki yani dediğim gibi dizi için özel olarak tasarım yapıldığı için motorun orijinaline dair hiçbir şey yok üstünde. Ama ve lakin saklanamayacak birkaç parça var. Eğer sıfırdan motor yapmıyorsanız. Tabii ki bunlar da değiştirilebilir ama değiştirmedikleri birkaç parça var. Gidon ve gidonun üzerindeki hidrolikler ve derken motor bloğunun kenardan görünen bir kısmını buldum. Bana en çok ve en çok, hatta şöyle %99,9 bu motor dedirten yanı ise motosikletin arka maşasına bağlı olan amortisör. Arkadaki o yay. Motosikletin ortasındaki yay. Yani o tipte yapan başka bir marka görmemiştim. Markayı paylaştığınızı düşünerek söylüyorum. Benim kanaatimce bu Ducati bir motosikletti. Girdim sonra Ducati motosikletlere bakmaya başladım. Bir kere Racing değildi. Çünkü o pozisyonda değildi. Ya dediğim gibi ayaklarının yeri de değiştirilebilir. O da olabilir, bu da olabilir ama neden bu kadar uğraşa girilsin ki? Düşündüm, bu değil dedim. Eledim bütün hepsini. Sonra karşıma ne çıktı? Hadi bilin bakalım. Evet, o motor. Ducati Diavel. Şimdi motosikleti yorumlayacak olursak ben motosikleti birazcık araştırmaya çalıştım ama dediğim gibi birazcık bu olayı galiba gizli tutmaya çalışıyorlar. Pek motosiklet hakkında verilmiş bir bilgi yok. Motosikletin öncelikle üzerindeki LED, neon olarak düşündüğümüz şeylerin Lumilor ya da doğru Lumilor ya da Lumilor galiba. Lumilor boyayla yapılan, kendinden aydınlatmalı bir boya kullanılarak hazırlandığını duyduğum zaman öncelikle şaşırdım. Yani çünkü böyle bir teknoloji olduğundan bile haberim yoktu. Ben üzerindekileri LED zannediyordum. Meğersem LED falan değil, bu bir boyaymış. Kendi kendine kendi aydınlatmasını sağlayan, yeni kullanılan LAC sistemi kullanan, kendi ışığını kendisi üreten bir boyaymış. Yeni çıkmış sanırım. Yeni yeni de kullanılmaya başlıyor. Yani motosikletin üzerindekilerinin LED olmaması ve bu boyanın kullanılması gerçekten bu böyle geniş skalada gösterebileceğim belki de tek güzel ve beni şaşırtan şey diyebilirim. İkincisi, şimdi burada örneklendirelim durumu. Birçok filmde birçok motosiklet kullanıldı. Birçok dizide de birçok motosiklet kullanıldı. Yani burada karakteri yerli ve milli yapacağım derken motosikleti de komik hale getirmenize gerek yoktu. Malum Türkiye'de üretilen motosikletler belli.
Yani üretilmesi denenen, parçaları yurt dışından gelip Türkiye'de montajı yapılan motosikletler de belli. Keşke bunu hiç kasmasaydınız. Bence nacizane fikrim. Kuyruk muyruk çok uzun olmuş. Bakın şöyle, belki bunu çok güzel bir hal... Ben bir şey diyeyim mi? Diğer bölüm için fikir vereyim. Bence Akıncı bir motosiklet kazası yapsın, gidin yeni bir motor alın ona. Perte çıksın. <laughs> Bu motorla olmaz çünkü. Yani öndeki o yuvarlak far, böyle nonniş bir kafa. İşte o gidon. Yani adam böyle motor kullanıyor, süper kahraman. Bir de yatmaya çalışıyor, böyle oluyor adam. Hani olmamış. Bilmiyorum. Ya, lan hadi lan oradan sen mi biliyorsun diyebilirsiniz ama belki de bu motosikletin tasarımını yaptıran, belki de motosikleti çizdiren arkadaş hayatı boyunca motosiklete binmedi bile. Sonuç itibariyle bu bir dizi ve bu dizi için yapılmış bir tasarım. Bence daha teknolojik, daha çok çağı takip eden, daha iyi tasarlanmış bir motosiklet olabilirdi. Çünkü artık yani trend şu: gece karanlıkta gezen bir süper kahraman ama motoru parlıyor, böyle ışığın içinde gidiyor, böyle polisten kaçıyor, kimse bunu görmüyor ama ışığın içinde böyle hani ışıklarla beraber geliyor böyle. Olmaz. Olmaz. Hani bence olmamış. Bence onun yerine simsiyah bir motosiklet daha güzel olabilirdi. Direkt Diavel kullanabilirdiniz. Siyah bir Espiner <laughs> olabilirdi. Olabilirdi yani. Bir sürü motosiklet olabilirdi. Yapan kişinin emeğine sağlık, çünkü yapılan işin hoşuma gidip gitmemesi değil. Zorluğu kısmına baktığınız zaman gerçekten bir şey tasarlamak kolay iş değil. Yani hani ona saygılarımı iletiyorum sonsuzsa. Kimin yaptığını bilmiyorum ama ortada bir tasarım var. Bir şeyler ortaya çıkmış. Buna çok fazla saygı duyuyorum. Sadece yanlış yerde kullanıldığını düşünüyorum bu tasarımın. Fikirler. Benim fikrim bu yönde. Bununla ilgili benim paylaşacaklarım ve fikirlerim bu kadardı. Sizin de bu durum hakkında fikirleriniz varsa, hayır yanlış söylüyorsun, bu motor bence bu diyorsanız bunları gelin yorumlarda beraber tartışalım. Videoyu beğenmeyi, videoya yorum yapmayı ve sayfaya abone olmayı unutmayın. Hepiniz hoşça kalın. Tekerinize taş değmesin.